Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Yine yeni bir vlogla karşınızdayım dostlarım. Ee, ben uyanalı bir saat kadar oldu. Abi hiçbir şeyimin... Bak <laughs> canım sıkıldı durduk yere. Hiçbir e, saatimin pili yok ya. Böyle bir şey olamaz. Bir daha asla ama asla şeyde Swatch'ta pil taktırmam. Sakın ama sakın Swatch'ta pil taktırmayın. Bir ay ya, bir ay, bir ayda bitti. Pilleri bir ayda bitti. iki yüz küsürde lira verdim gerçekten. Ee, kendi bir, birkaç saatte birden e, o parayı aldılar ama yok yok yani. Neyse, şurada bir tane şöyle bir saatim vardı. Mecbur artık bunu takayım. Saatimi taktım. Ve bir makyaj yapacağız. Ay bir an saate baktım ve şeyi görünce canım sıkıldı. Bu da daha kendine şey yapmadı. Şu an burada saat yirmi bir otuz üç ve sıfır bir sıfır dokuz. Ee, telefondan kendini bu günceller diye düşünüyorum. Üf, sabah sabah. Şimdi ben uyanalı bir saat falan oldu. Ondan sonra biraz maillerime baktım. Ondan sonra duşa girdim. Duştan çıktım, giyindim ve karşınızdayım. Ee, bir makyaj yapacağım. Bir de sabah böyle uyandığımda e, dün gece video yüklemiştim. O videonun yorumlarına bakıyordum. Birisi e, hani kullandın beğendin mi falan diye yorum yapar mısın demişti. O yüzden e, Clinic, Proxy'nin Clinical Pink Block şu ürününü kullanarak şu ürününü kullanarak bir makyaj yapacağım. Ton eşitleyici güneş kremi diyor. Şimdi bundan şu kadar falan almak yeterli oluyor arkadaşlar. Çok almaya gerek e, yok. Ama hani size az geliyorsa tabii ki de fazla fazla sürebilirsiniz üst üste. Ben bunu dün kullandım. Ee, ve önceki gün akşam böyle tuzlu falan ne varsa yedim. Cips yedim. Ondan sonra şuramda bir tane sivilce var. Bu sivilce büyük ihtimalle o cipslerin falan sivilcesi. Bunun sivilcesi değil ama gene de e, şey yapmak lazım. Temkinli olmak lazım. Böyle birkaç tane daha şey olursa anlayacağız ki bu yapmış. Ondan sonra parası neyse vereceğiz ve pahalı bir <laughs> güneş kremi alacağız. Ve şu kalanları da şöyle.
Yediriyorum. Yani ton eşitleme diye bir şeyi yok arkadaşlar. Ton eşitlemiyor. Sadece beyaz değil, bir hafif böyle pembeliği olduğu için de cildinizde beyaz beyaz durmuyor. Bu kadar. Sonra bir dudaklarımı nemlendireyim. Hametan süreceğim. Hametan benim en yakın arkadaşım. Bu dünya üzerindeki kadim dostum. Semra izlerken Allah belanı versin diyecek. Ay videoyu açalı dört dakika olmuş. dört dakikada sadece şey yapabildim ama saat takabildim. Şimdi cildim hafif emsin. Ondan sonra e, ben de şeye bakayım. E, Vestel'in bende bir uygulaması vardı. V-Fit diye. O uygulamaya bakayım. Ve ondan sonra şöyle bir kendine, bunun hala saati şey senkronize olması lazım. V-Fit bağlı değil, tamamdır. V-Fit artık ee, şey tamam. Birbirine bağlı. Neyse, ay ne kadar uzattım. Makyajıma başlıyorum. Ee, önce ne sürelim biliyor musunuz? Önce birazcık fondöten sürelim. Çok fazla sürmeyelim ama <laughs> az sürelim. Fondöten olarak da M A C'in Mineralize şöyle bir fondöteni var bende. Severim bu arkadaşı. Şu güzelce bir çalkalıyorum ve bunu sürüyorum. Şimdi ben bu videoyu neden açtım? Hırsla açtım aslında. Ee, aranızda biri var. Şimdi o kişi kendini biliyor. Ondan sonra o kendini biliyor. Ee, benim videolarımın altına ben bayram kutluyorum. Ondan sonra o benamus benim videomun altına şey yazıyor. Bir gün oruç tutma, işte bayram kutla. Kardeşim sen kiramen katibin meleği misin? Allah mısın lan sen? Ondan sonra. Sonra dün gece paylaştığım videoya da şey yazmış. Bu arada yorumun üstüne tıklıyorum. Yorum bulunamadı diyor. Ama ben o arada onu görüyorum. Artık o kaldırıyor ama ne yapıyorsa. Ondan sonra işte dünkü videomun altına da şey yazmış bak. Bak şimdi bak. O kadar sinir oldum ki. Arkadaşlar haddinizi bilin ya. Haddinizi bilin. Bir bok bilmiyorsanız da haddinizi bilin. Bak şimdi. Ee, ha. Eski sevgilini ağlıyorsun, yeni sevgilinin imkanlarından faydalanıyorsun yazmış. Sana ne? Sana ne? Sadece tek bir soru, sana ne? Seni ne ilgilendirir?
Eski sevgilisini unutamayan da benim. Yeni sevgilisinin imkanlarından faydalanan da benim. Bu arada hani bunu ne için söylüyor? Ee, büyük ihtimalle videonun altındaki yorumlara şey yapıyor. Biz bir arkadaşla şey konuştuk işte. Ee, arkadaşına hani güvenme. Ben önceki videolarımda dedim ki işte bir arkadaşım hani e, kendi evinde hani kiracı olabileceğimi söyledi dedim ondan sonra ve hani daha uyguna atıyorum işte kiralar yirmi binse o bana on beş bine verecek falan. Hani bedava istersen bedava otur dedi. Ama onu ben kabul etmem. Bu kim olursa olsun hani onu kabul etmem. Ondan sonra o da onun ona istinaden sonra işte birisi yazmış ya işte hani güvenme arkadaşına falan demiş. Ben de dedim ki hani erkek arkadaşım o. Yani öyle herhangi bir arkadaşım değil dedim. Ondan sonra o da onu görmüş. Ondan sonra işte eski eski sevgilini unutamıyorsun. Yeni sevgilinin imkanlarından faydalanıyorsun. Sana ne? Kardeşim sana ne yani? Ben Cemal'i unutamadım diye gideyim intihar mı edeyim, öleyim yani. Ben Cemal'i unutamadım. Çünkü Cemal beni bıraktı gitti. O yarım kalmışlık hissi, tamamlansaydık ne olurdu hissi, e, merakı beni en çok şey yapıyor ama her ne olursa olsun haddinizi bileceksiniz. Yani siz, sizi ilgilendirmeyen mevzular bunlar. Ben burada konuşurum, anlatırım. Kafana silah dayayarak izletmiyoruz. Beğenmiyor musun? İzleme. Bu kadar basit yani. Neyse sinirlendim bak. Gerçi sinirlenmedim ya. Ben genelde gülüyorum böyle şeylere. Çünkü insanlar haddini bilmeyen e, insanlar oldukları için genelde böyle salak yorumları yapma hakkını buluyorlar kendilerinde. <sighs> Aa, bu allığı ıslak süngerle uygulamak ne kadar güzel oluyormuş kız. Baksanıza. Ben burnumun üstüne de allık sürmeyi seviyorum. Herkes sevmez, herkes şey yapmaz ama benim çok hoşuma gider. Sonra bu allığı da kaldıralım. Ondan sonra göz kapağımıza bir şey sürelim. Ne zamandır göz kapaklarımı ihmal ediyorum. Göz kapağıma da ne süreyim biliyor musunuz? Ne süreyim? Bilmiyorsunuz. Gerçi ben de bilmiyorum. Bakayım şu ne? Aa, bundan sürelim. Sürelim bunu. Komple bütün göz kapağımıza sürelim. Kiko'nun bir zımbırtısı bu. Böyle aydınlık veren bir far. Valla far sürmeyi asla öğrenemedim. O yüzden böyle tek bir renk sürüp onu dağıtarak Far hayatıma devam edecekmişim gibi duruyor. Bir sürü far fırçam var. Hepsini aldım. İşte crease bölgesi için, ondan sonra dağıtmak için, işte bilmem ne için, cart için, çok için ama baktım ki hiçbir tanesinden şey yok bana. Şimdi ne yapacağım? Önce bir ruj süreyim ya. Dudağımdaki <laughs> ölü görüntü beni hiç hiç mutlu etmedi. Ne sürelim biliyor musunuz? Aa, Nars'ın orgazmını sürelim hadi. Gerçi bu da o kadar şey değil ama önce bir dudağımdaki <laughs> fondöteni çıkartayım. Ondan sonra bazı e, insanlarda da şey görüyorum. Dudaklarına da komple fondöten geçiyorlar. Üstüne ruj sürdükleri zaman hani alttaki dudak rengi belli olmasın diye falan yapıyorlar anladığım kadarıyla. Güzel ya, bunun rengi çok güzel. Allığı falan da çok güzel bunların. Ve son olarak rimel süreceğiz. Rimel olarak da bir dakika, şu eski, artık bunun hayatından çıkması lazım. Ee, şu da yeni olan Beaulis'in e, Fake It'i. Gerçekten bu hayatta senin kadar sevdiğim bir de bu var. <laughs> Bunu da çok seviyorum. Ama yani bu hepsinden daha iyi. Gerçekten hepsinden çok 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 daha iyi. Bir de ucuz. Hani e, bir ne derler? Rimeli altı ayda değiştirmeniz gerekiyor. Bunu altı ay sonra çöpe... Neyse. Bunu altı ay sonra çöpe attığınızda zerrece üzülmezsiniz. Ama kalkıp da ne bileyim işte. Ya tabii çok zenginsinizdir. Ondan sonra paranın adını değiştirmiş başka bir şey koymuşsunuzdur. Paraya para demezsiniz. O çok ayrı ama ay baksanıza gerçekten çok güzel. Çok güzel. Yani çok seviyorum ya ben bu rimeli. Allah'ım iyi ki bu rimelle karşılaşmışım Allah'ım. Hani çok zenginsinizdir, çok önemli değil ama hı, öbür türlü atmaya kıyamayacağınız bir ürün de olmaz yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar benim makyajım bitti ama bir de kaşlarımı bir de kaşlarımı şöyle bir tarayayım ben. Pastelin Show Your Piece.
E, transparan hmm, kaş ve kirpik maskarası. Ben sadece kaş için kullanıyorum. Kirpiklerime şey olarak kullanmıyorum. Yani belki ne bileyim işte on altı on yedi. Mesela bakın on beş bir makyaj için çok erken bir yaş ama on altı on yedi artık böyle daha böyle hani genç kız genç kız olduğu için bence tabii. Şimdi on yaşındaki çocukların da makyaj yaptıklarını görüyorum. on bir on iki yaşındaki çocukların da ama işte ne bileyim on altı on yedi yaşındaki kızlar hani bir rimel sürmektense böyle bir şey sürebilirler. Tam bir anneanne hareketiydi bu ama yapacak bir şey yok ya. <laughs> Şimdi makyajım tamam ee, ve gidiyorum saçlarımı kurutmaya. Saçlarımı kuruladıktan sonra görüşürüz. Dostlarım şimdi kendime şöyle şu saçı bir arkaya atayım. Kendime kahvaltı hazırlayacağım. Aslında kahvaltı hazırlamayacağım. Hazır kahvaltımı ısıtacağım. Şuradan bir ekmek alayım. Şşt. Susun artık ya. Şimdi şurada ben yumurtalı bir şey yaptım. Yumurtayı çırptım. Ondan sonra maydanoz koydum. Ee, beyaz peynir koydum. Biraz da bir tane böyle kızarttığım bir sosisim vardı. O sosisten koydum. Ondan sonra ee, bir kaşık un koydum. Bir yemek kaşığı. Böyle bir fiske de karbonat koydum kabarsın diye. Şimdi bundan kendime iki dilim kesiyorum. Ondan sonra bol maydanozlu bir kahvaltılık bu. Ondan sonra yanına birazcık da ekmek. Ekşi mayalı bir şey yapmıştım. Baget mi diyorlar bunları, francalı mı diyorlar, ne diyorlarsa. Baget şunlardan aldım yani. Ondan sonra yanına da şöyle hı, şu kadar bir ekmek koyuyorum ve bunları yirmi beş saniye mikrodalgada ısıtıyorum. Sonra bu ekmeği kaldırıyorum ve şuradan bir tane hoppa kapalıyorum.
Ve kız ısındınız mı? Ekmek yok. Isınmamışlar da. otuz beş saniye daha ısınsın burası. Ee, dün yemek yaptım ben gece. Hoppa. Şurada çorbam var. Dükkanın çorbası. Bundan bir tane de şöyle var. Ondan sonra ee, ve şey ne derler ona? Şöyle bir fırın, aman fırında demişim. Hmm, patlıcanlı bir şey yaptım. İşte adı neyse. Bunu da bir kaba aktarıyorum. Tamam be. Bunun yanında pilav çok güzel olur. Gerçi çorba olarak yayla çorbası yaptım ama bilmiyorum artık, bakacağız. Hı. Tamamdır. Kıyması biraz fazla mı olmuş ya? Ama neyse. Şimdi yanımda bunları götüreceğim. Ondan sonra şu kahvaltımın kahvaltımda şöyle. Ee, bunun yanında da bir bardak vişne suyu içecek gibiyim. İçecek gibiyim değil, içeceğim, bayağı içeceğim yani. Ve e, sizlerle sonra tekrar görüşürüz dostlarım. Artık nerede görüşürüz, nerede denk geliriz onları bilemiyorum ama tekrar bir yerde çekerim. Ne var? Yemin var, suyun var. Ne var? Ne var? Bir şey yok. Peki.
Dostlarım, kardeşlerim. <laughs> Şimdi ben dükkanımdan çıktım ve eve gidiyorum. Bugün bir internet problemimiz oldu. Yemek sepetinde sorun yaşadım bir iki. Ona canım sıkıldı. Ondan sonra sonra bir yoğunluk oldu falan derken video çekemedim. Ondan sonra zaten işte Alim abla oluyor, usta oluyor falan. Ben hala şeyden dolayı biraz çekiniyorum. Böyle gülerler falan, ne bileyim böyle bir <laughs> acayiplerler ya da rahatsız olurlar diye korkuyorum. Çünkü hani her ne kadar ben onları çekmesem de olur da hani şey olur diye böyle bir çekiniyorum yani. Çekiniyorum. Ondan sonra şimdi eve gidiyorum, yoldayım. Ee, bakalım Haliç kaç dakika göstermedi. Ama saat zaten yirmi otuz beş oldu. Ee, hızlı giderim diye düşünüyorum. Ee, eve gidip bir maske falan yaparım cildime. Sizlere gösteririm onları.
Dört bir yandan sardılar çevremi. Evde görüşürüz arkadaşlarım, dostlarım. Şimdi hakaret kıyamet gidecekler <laughs> yoksa bana. Görüşürüz.
Dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki günden herkese merhaba. Ee, ya bugün de çekerim diye şey yaptım ama makyajı çektikten sonra videoyu sonlandıracağım. Bu Pink Vlog'dan sanırım ben memnunum arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Bugün saçlarımı yıkamadım. Dünkü saçlarım sadece e, bir topuz yaptım. O kadar öylece bıraktım. Ee, ve şununla ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu sadece gözaltı kapatıcısı olarak kullanılması gereken bir şey sanıyorum. Çünkü ben bunu şuralarıma sürüyordum, bilirsiniz. Ve benim şu, şu şuradaki, şu böyle dudak çevremdeki sivilcelerim maalesef e, çıktı. Sivilcelerim oluştu. O yüzden bunu sadece gözümün altına süreceğim. Başka bir yere kullanmayacağım. Ee, bunu neyle şey yapalım? Şurada bir tane şöyle bir fırça var. Bunu kullanalım. Bu e, concealer sadece gözaltı için. Öbür türlü anladığım kadarıyla sivilce yapıyor bana. Ama çok güzel. Yani rengi, dokusu, bilmem nesi, her şeyi çok güzel bir concealer. Çok hafif bir makyaj yapacağım. Bugün gene e, pek bir işim yok öyle. Ah. Dün de mi böyle yapmıştım? Elimin hiç ayarı yok. Dünden beri ya ben çok yoruluyorum ya. Gerçekten çok yoruluyorum. Bir de şu dükkanın sistemi oturmadı. Dükkanın sistemi otursa ben her zaman gitmek zorunda kalmasam çok rahatlayacağım ama maalesef dükkanın daha sistemi oturmadığı için her gün dükkana gidip ve çok fazla mesai harcıyorum. Yani on saat falan dükkanda kalıyorum ya. Öbür türlü bilirsiniz ben çok <laughs> işe gitmeyi sevmem. Ama tabii yapacak bir şey yok. Dudağımı hameten sürüyorum. Üstüne de hemen bir ruj süreceğim. Şu nude rengi süreyim.
Yeter. Başka bir şey yapmayacağım. Başka bir şey kullanmayacağım yüzüme. Şimdi papyonu dışarı çıkaracağım. Oradan gene dükkana geçeceğim. Akşama kadar dükkan, yemek sepeti falan filan derken günümü de böyle bitireceğim. Sizler için yeni video yarın çekerim diye düşünüyorum. Ee, bugünlük de bu kadar olsun. Bu videoda daha doğrusu bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.